Deme Yadigar deme. Demek çocuğun babası Ertan'mış ha? Sorma Ayşe sorma. Bak ya. Sil sil, sil sil girmiş içimize. Hep o Zeynep'i kurtarmalar. Numara. Kız Yadigar bunlar nasıl hayatlar yaşıyorlar ki? Vallahi biraz ila dizisi gibi ha. Hiç entrika eksik kalmıyor. Mavisko. <laughs> Kuzum otur yavrum ha. Oy Ayşe Tencere tipin kara, senin şüphenden kara. Ula sen bak kendine ha bu kızları bir seviyorsun, bir dövüyorsun. Aptal ettin de bunları. Ay ben kurban olurum onlara, gelene git. Anasının gülüsü, gülüsü, oy. Hem döverim hem severim ben, yeri mi kızım? Bu kurban olam. Söyle yavrum, ha söyle o kızım benim, söyle. Eee şey diyecektim ha. Ne diyecektim? Ee, <laughs> babişkom benim. Ya gel kız, gel! Anam! Babişkom suymuş. Hazırlanmadı insan <laughs> şu adam ya! Siz niye benim huzurumu bozuyorsunuz ya? Allah Allah! Ya anne ya! Bir dinlesene! Dinlemeyeyim kız! Neyini dinleyeceğim? Kim bilir gene ne halt etti? Haa şey, şey bir şey yapmamış ya. Ee, sana sürpriz sürpriz falan yapacakmış da benden yardım istedi ha! Kız kızım ondan sürpriz isteyen mi var ya? Ha? Ondan bir şey isteyen mi var? Ya siz niye benim huzurumu bozuyorsunuz ya durup dururken ya? Niye bozuyorsunuz benim huzurumu? Bana bak şerzim Bak gene yeni barıştık. Vallahi bak yine bozuşuruz ha. Anla şu adamın adını Azade'yim ya. Telefonum çali. Ha. Ner Neriman arayın. Ben bir odada Neriman'la konuşam da gelin. Canım benim. Ha, Neriman'mış. biliyorum ben o Neriman'ı? Bu bıyıklı göbekli Neriman'dır ya abla. Ha. Yere bakan yürek yakan. Bak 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 bak. ya bak. Efendim, Neriman! Benim, Ayfer'im Haydar. Bileyim Haydar'ım, bileyim. İçeridekiler anlamasın diye öyle dedim. Ayfer'im... ...ben seni çok özledim. Hem de çok. Ben de seni çok özledim Haydar'ım. Günlerdir yollarını gözlüyor bu kölen olmuş perişan yürek. Hasretimden... ...toplar, tüfekler, ne matkaplar eskittim Ayfer'im. Sen gelmedin. Ne zaman geleceksin? Çok özledim seni. Çok mu özledim ben? Çok demek yetmez ki benim özlemi anlatmaya. Çoktan da çok özledim seni Ayfer'im. Ah ha. Ah. Rapunzel misali kuleye hapsolmuş aşkım benim. Çıkacak mısın bugün dışarı? Haydarım ben bugün çıkamam ki. Bizim evde işler biraz karışık. O yüzden ben o işi biraz erteledim. Hayırdır? Yani böyle önemli bir şey değil. Zeynep ile Fatih'in klasik meseleleri işte. Ayfer'im. Ben seni görmemeye dayanamıyorum Ayfer'im. Bugün birlikte yemek yesek. Buna da hayır deme ne olur. Ne olur evet de Ayfer'im. Buna da hayır diyerek beni derbeder etme. Oy kurban olan ben sağ. E ben de seni görmemeye dayanamayayım ki. E tamam, çıkak madem öyle. <laughs> Anne, bak bir şey diyeceğim ama babam... Sen başlat lan ya! Babam, babam, babam! Allah Allah! Vallahi bak, o baban olacak iti bulurum. Derim ki o senin kızın derim kiralık aşk olmuş derim. Ondan sonra bak bakalım, baban sana ne diyor? Çek kız şuradan, çek şuradan! Telefonla da konuşamayayım bir. Rahat yok insana bir evde. Yok! Oh. Bu ne ya? Bıktım ya yeminle. Ya insanın etrafındaki herkes mi şantajcı olur ya? İnsanın kendi öz real alatı bile şantaj yapar ya? Biri bitiyor, biri başlıyor. Nasıl insan? Hop İyi ki de seni kırmamışım Haydar'ım. Her zamanki gibi çok güzel bir gece geçirdik. Beni kırmayıp geldin. E beni çok mutlu ettin Ayferim. Teşekkür ederim sana. Ayrıca seni yine böyle neşeli gördüm ya. Benden mutlusu olamaz artık. He, bütün problemlerimi hallettim. Gördün ya, ben kendim hallettim Haydarım. Çok sevindim Ayferim. Hem de çok. Hem güçlü kadınları hep sevmişimdir zaten. Artık güçlü kadınlar yok Haydarım. Güç var kadın var, bir de ben varım. Hep güçlü ol Ayfer'im. Güç senin olsun Ayfer'im. Haydi sen git artık Haydar'ım. Bir buran olacak. Peki. sen karıma vücut gönderiyorsun? Göstereceğim size. Öpücük ha? Görürsün gününü sen. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.